Perine yaralanmaları erkeklerde önemli problemlerden bir tanesi. Perine neresi? Önce onu tarif edeyim. Genellikle yumurtaların bitimi ile makat arasındaki bölge perine olarak isimlendiriliyor. İki bacak arasına olan düşmelerde ya da tam orta nokta olarak belirtilen bölge perine olarak isimlendiriliyor. Şimdi bu bölgeye olan yaralanmalar önemli. Çünkü bu noktada geçen idrar kanalı var ve penis var ve önemli damarlanma yapısı var. Nasıl yaralanmalar oluyor diye baktığımızda genellikle künt travmaları olabiliyor ya da kesici, delici aletlerle yoluyla yaralanmalar meydana gelebiliyor. Künt travmaları oluşturan en önemli sebeplerden, özellikle kronik travma oluşturan sebeplerden bir tanesi motor ve bisiklet kullanımıyla birlikte bu bölgeye iki bacağın arasına oturmaya bağlı olarak sürekli bir kronik travma oluşması o bölgenin kanlanmasını ciddi derecede bozup ve problem oluşturabiliyor. Öte yandan daha çok yüksekten düşmelere bağlı olarak iki bacak arasında olan düşmeler sonrasında yine bu bölgede travma, perine travmaları oluşabiliyor. Bu daha sık görülen bir durum. Özellikle yüksekten düşmelerde inşaattan veya vesaire diğer noktalardan düşmelerde iki bacak arasında düşmeye bağlı olarak bu bölge etkilenebiliyor. Etkilenen organlara baktığımızda üretra dediğimiz yapı yaralanabiliyor, penis yaralanmaları görülebiliyor. O pelvik bölgedeki oluşturan kemiklerin kırılması, mesane yaralanmaları, bağırsak yaralanmaları gibi önemli ciddi problemler oluşabiliyor. Özellikle kemik kırıklarıyla birlikte eşlik ettiği zaman bağırsakları vesaire etkileyebiliyor. Hem de beraberinde üriner sistemi, mesane yaralanmalarını, idrar kanalı kopmalarını meydana getirebiliyor. Bu tip yaralanmalarda bizim açımızdan ürolojik yönden önemli problem üretra kopmalarının oluşması. Bunlar kısmi ya da tümden kopma şeklinde olabilir. Dolayısıyla hastalarda idrardan kan gelmesi gibi belirti ya da hiç idrar yapamama gibi durumlar meydana gelebiliyor.
Bazen de kesici delici alet batmaları sonrasında olabiliyor. Bu da özellikle yine yüksekten düşmeler sonrasında çeşitli inşaat malzemelerinin vesaire aletlerin direkt o bölgeden bir delik oluşturarak vücudun bir bölgesinden girip, perineden girip karın içerisinde herhangi bir yerden çıkmasına bağlı olarak meydana gelebiliyor. Dolayısıyla önemli bir problem ve sonuçları açısından baktığımızda kişinin idrar yapmasını, hayatının bundan sonraki döneminde idrar sorunları ile karşılaşıp karşılaşmayacağını, ereksiyonunu, ereksiyon kalitesini, hatta çocuk sahibi olup olamayacağını bile bu bölgeyi yaralanmaları etkileyebiliyor.